9121 PM Arcelik 9 kilo 1200 devir yeni nesil çamaşır makinesi 2022 Ocak ayında aldık. Aldığımız günden beri cihaz süre uzatıyor. 1 saat 21 dakika olan pamuklu programı 3 saat 20 dakikaya devamlı uzatıyor. Makinede köpürme bilmem ne sıkıntıları dediler ama hiçbir şekilde köpürme aşırı bir şey yok. Çamaşırlar şu an şuraya kadar dolu, %75 dolu olduğu halde cihaz bu problemi devamlı yapıyor. Cihaz doğru düzgün yıkamıyor ve tam sıkma yapmış şekilde bitirmiyor. Islak şekilde çamaşırları bitiriyor. Tekrar tekrar durulama yapıyoruz. Zaman olarak maddi ve manevi olarak bizi zarara uğratıyor ve doğru düzgün yıkamıyor. Yeni nesil bir çamaşır makinesi olmasına rağmen hiç memnun değiliz. Bu cihazla kesinlikle kimseye tavsiye etmiyorum. Almasını da tercih etmesini de istemiyorum. Cihaz diğer programları da aynı yapıyor. Leke programı seçtiğimiz halde çocukların çamaşırlarını hiçbir şekilde lekesini falan çıkartmıyor. Arçelik'in yeni nesil ürettiği bu makine sorunlu bir makine. Hiç memnun değiliz. Bu makinenin bir an önce sıkıntılarının çözülmesini istiyoruz yetkililerden. 1 saat 20 dakika ile başlayan bir program nasıl 3 katına çıkabiliyor? Ve bu zaman zarfı sadece göstermelik bir zaman zarfı. Bu zamanda bitirmiyor. Toplama vurduğun zaman 5 saate tekabül ediyor makinenin yıkaması. Burada dakika gösteriyor ama bu dakika o zaman saat dilim olarak şey yapmıyor. Afaki bir rakam olduğu için cihazdan hiçbir şekilde memnun değiliz. Aldığımız günden beri aynı problemi yaşatıyor. Cihazda deterjan sorunu dediler. Başka sorunlar söylediler. Hiçbirisi şey değil. Sıvı deterjan aldık. Toz deterjan aldık. Deterjanı kavanoza koyduk, rutubet yapıyor diye. Şu kaplarda saklıyorduk. 6 kilo deterjanımız var. Harap oldu. Kullanmıyoruz. Sıvı deterjana döndük. Şeye döndük. Toza döndük. Hiçbir şekilde geri dönüşüm olmadı yani. Makine kaliteli şekilde performans sağlamıyor. Arçelik'ten bu konu hakkında ivedi şekilde çözüm bekliyoruz.